Kıymetli Yusufeli severler, hepinize canı gönülden selamlarımı iletiyorum. Şu anda Yusufeli'nden Kılıçkaya İspir tarafına giden viyadüğün yakınındayım. Karşımızdaki evler yeni yerleşim yeri üçüncü bölgenin evleri. Yönümüz baraj gövdesinin olduğu tarafa doğru. Şu hemen karşımızda küçük tepenin diğer tarafında barajın bir kolu daha yukarı doğru çıkıyor. Ödem Sarıgöl tarafına doğru. Barajın gövdesi yönümüzün olduğu tarafta ve buraya yaklaşık olarak on kilometre mesafede. Biraz sonra Tekkale köyüne gideceğiz. Orada da insanlar taşınma telaşında. Orada bir vatandaşımız ile biraz sohbet ettik. Vatandaş dertli. Ben de birçok şey söylemek istiyorum ama içimden de bir ses diyor ki Mehmet, alemin derdi seni mi gerdi?
Etrafımda insanlar çok, yalnızım bu ellerde. Gizli derdim bilenim yok, yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde, beni bilmeyen dillerde. Gizli derdim bilenim yok, yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde, beni bilmeyen dillerde.
Burası Tekkale köyünün merkezi. on gün önce burada bir çekim yapmıştım. Cami duruyordu. Caminin içerisinde çekmiştim.
Bir duvarsız oda gibi gezerim beyhude gibi.
Okyanusta da gibi yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde, beni bilmeyen dillerde. Okyanusta da gibi yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde, beni bilmeyen dillerde. Gün be gün dert çoğalıyor, ömrünü dosta bağlıyor. Meçhuli neden ağlıyor? Yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde, beni bilmeyen dillerde. Meçhuli neden ağlıyor?
Arkadaşlar şu anda baraj suyu altında kalacak olan Tekkale köyündeyiz. Buradan Tekkale'den bir vatandaşımız taşınma hazırlıkları yapıyor.
Cengiz Alkan.
Eşyalarını topluyor. Evet hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Cengiz Alkan. Ee, ulaştırmada taşımacılık yapıyorum, minibüs var.
Evet.
Ama iki sırada da ineklerim var. Ee, şu anda da bir tarih oluyor. Bu tarihi siliyoruz.
Evet.
Tarihi sildiğimiz için de su geldi, yanaştı, bir yüz elli metre kadar kaldı bana. Bari son durumuna kadar kalalım dedik. İşte ineklerimiz de var. Şu anda otlarını mutlarını temin ediyorum. Artık yarından itibaren de çatıya çıkacağım. Çatıyı sökeyim. Sacdan başlayacağım. Yani zor bir an. Yani tamam, belki ülkenin ihtiyacı var bazı şeylere. Ülkemiz için boynumuz kıldan ince. Tabii ki ama e, burada da mesela baba vatanı, doğduğumuz, büyüdüğümüz yerler. Yani bazı şeyleri bırakmak zor ama yapacak da bir şey yok. Gereken neyse onu yapacağız yani şu an.
Böyle buraları söktükçe neler hissediyorsun?
Ya çok ağır geliyor. Ağır geliyor. Her şeyde rahmetli babamın durumu aklıma geliyor. Ne eller diyorum, ne eller derken öyle. Veya dedemin öyle bir durum. Ambarlarımızı söktük. Dedemin ambarlarını. Sonra babamın ambarı derken ne bileyim yani böyle çok değişik bir duygu abi ya. Ama yani şimdi işin içinde işte devlet çıkarı olunca Boynumuz kıldan ince diyelim yani. Yoksa normalde parayla paha biçilmez. Yani para paha biçilmez yani. Öyle bir şey diyeyim yani.
Peki Cengiz Bey, e, Tekkale'nin burada arazileri falan vardı tabii.
Buyurun. Hı, tabii.
Hayvancılık yapıyordunuz, sebze ekiyor biçiyordunuz, meyve yetiştiriyordunuz.
Evet. Tabii. Her şey, her meyve, limon, portakal, bunun haricinde muz, bunun haricinde her şey var.
Çok güzel pirinç olurdu buralarda.
Tabii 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 tabii. Aynen, aynen.
Şimdi buralar baraj suyu altında kalınca e, yeni yerleşim yerinin yanında size bir bina yaptılar herhalde. Arazi falan bir şey var mı yoksa bu araziler kayboldu, sadece bir daire mi verdiler?
Arazimiz, yani onun önünde bir arazimiz var azıcık, e, sulama suyuyla da e, içme suyuyla da sulayacağız ama ya arazimizde şöyle bir üç yüz metrekare diyelim.
Ne kadar ne kadar arazi var?
bin yüz seksen T L'de borçlandım ev için.
Hı hı.
E, mustakil evimiz geç ama şimdi yani burayı tutmaz abi. Burada yani burada mesela bak her tarafın cennet, meyve cenneti ama orada dört duvar arası beton. Şu an orada hiçbir şey yok. Yeni bir hayat, yeni bir düzen, yeni bir anlayış, yeni bir sistem.
Yani burada dönümlerce
Öyle değilim yani.
burada köyünüz vardı, artık köy yok o zaman.
Artık yok. Yani bak burası tarih. Bak yapımın yan yorasında dut, üzüm, meyve, armut, nar bak. Ha buradan yukarı tuttuğun zaman bak kaç çeşit meyve görüyorsun. Bak eva dallanmış böyle.
Evet.
Ha mesela dutları sallıyoruz bak altında şeyler var. Yani her türlü meyvemiz burada mevcut ama orada böyle bir hayat yok. Orada sadece dört duvar arası beton, tamam.
Dutlar yetişmiş.
Böyle bir hayat yok.
Peki bu istimlak edilirken size böyle bir şey sundular mı alternatif, hani arazi verelim gibisinden,
Yok öyle bir şey sunulmadı abi. Sadece yerin değeri budur dedi. Senin al paran dedi. Tamam işte öyle.
al paranı git dedi.
Ha, tamam. Biz de mesela babamın sekiz evladıydık. Hasbihkader bölüştürdük. Zaten devlet bölüyor zaten onu. Bölünce de hakkımıza düşene de razı olduk. Hepsi bu yani işte.
Evet.
Mesela evim yandı. iki bin beşte evlerimiz yandı. Bunu sırtımla kumunu çekerek yaptım. Yanaşmıyor araba altına.
Yol çıkmıyor.
Yol çıkmıyor. Buraya kadar çıkıyor. Buradan sırtımla taşıdım. Öyle bir şey.
Evet.
Öyle bir hayat yani. Şu an ne bileyim işte öyle bir duygularımız var. Duygularımız da biraz ağır. Ama yapacak da bir şey yok yani.
Evet.
Evet.
Peki Cengiz Bey, teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
İlgi alakadan dolayı. Başka ne söyleyeyim? Çok, söyleyecek çok şey var da. Yani bu kadar sığdırdık.
Anlayan anlasın diyoruz.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Oldu. Biz de teşekkür ederiz abiciğim. Sağ olun.
Yalnızım bu ellerde, bu ellerde, bu ellerde, beni bilmeyen dillerde.
Bu nehir Tekkale'nin içinden akan nehir. Bu kısımlarda baraj suyu altında kalıyor. Burada Kemalpaşa Noter'de çalışan sevgili hemşerim Şahin Koçak, senden özür diliyorum. İsteğini henüz yerine getiremedim. Ama unutmuş değilim. En kısa zamanda Uşhum köyünü görüntülemeye gideceğim. Arkadaşlar işler yoğun. Uzun zamandır köyde olmadığım için ne tarafa dönsem iş beni bekliyor.
İşleri bir düzene koyayım da ondan sonra rutin işleri yaparım diye uğraşıyorum ancak işler bitmiyor. Ücretli işçi bulmak da zor. Zaten o paraları biz veremeyiz. Usta yevmiyesi bin T L. Gerçi onlar da haklı. Neredeyse haftada bir paranın sol tarafına sıfır atılıyor. Biliyorsunuz sağ tarafa atılan sıfır değer kazandırır. Sol tarafa atılan sıfır ise değer kaybettirir. Beni seven izleyicilerim bir organizasyon yapıp birer gün yardıma gelseniz bütün işleri bitiririz. Ben de bol bol video çekerim. Ancak gelecek olanlar iyi düşünüp öyle karar versin. Çünkü bizim buralarda işler zor. Sepet ile ahmut taşımak var. Sepet ile ahmut taşımak var. Duvar yapmak var. Kazma ile çapa yapmak var. Var da var. Bu arada genelde yorum yazan bazı izleyicilerimden epey zamandır ses çıkmıyor. Hele hele yurt dışından yorum yazan izleyicilerimden uzun zamandır ses çıkmıyor. İnşallah iyisinizdir.
Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün.
Yeryüzünde yeşil yap.